Biz zer aleminde insan olarak mükemmel yaratıldık. Kaş, göz, ağız, burun, kollar, vücut. Mükemmel. Peygamberler peygamberlik göreviyle yaratıldı. Peygamberler. Yani makamları verilmiş. Herkes orada. Mehdi de orada. İsa Mesih, herkes orada. Allah'ın karşısındalar. Çıplak değil. Cennet kıyafetler üstlerinde. Kıyafet güzel, düzgün kıyafet. Cenab-ı Allah Rabbimiz soruyor. Ben sizin Rabbiniz miyim? Evet ya Rabbi. Bele diyorlar. Bele. Sen bizim Rabbimizsin. Rabbikum. Rabbimizsiniz diyor. Zerre aleminde bütün insanlar yaratılmış mı?
Evet.
Mükemmel. Kusursuz bir peygamber artık. Hazreti Muhammed aynı görüntüsüyle. Hazreti İbrahim aynı görüntüsüyle. Mehdi aynı görüntüsüyle. Kıyafetli. Çünkü peygamberler Allah hiçbir zaman için çıplak tutmuyor. Ne cennette ne de zer aleminde.
Evet.
Kıyafetli. Hepsi yaratılmış. Herkes orada dünyada. Lenin, Stalin falan onlar da orada bak.
Evet.
Mao, herkes orada. Darwin de orada. Darwin'e Allah soruyor. Ben senin Rabbinin mi? Rabbin miyim diyor. Evet ya Rabbi, Rabbimsin diyor. Stalin'e soruyor. Diyor ki ben senin Rabbin miyim? Evet Rabbimsin ya Rabbi diyor. Lenin'e soruyor. Sen benim Rab olduğumu biliyor musun diyor. Yani senin ilahın olduğumu kabul ediyor musun? Evet kabul ediyorum ya Rabbi diyor. Sonra yavaş yavaş Allah bunları anadan babadan doğuyor gibi göstererek dünyaya sunmaya başlıyor.
Evet.
Öldürüyor. Önce ölüyorlar. Sonra dünyaya sunmaya başlıyor. Yeniden. Öldürdükten sonra dünyaya sunuyor.
Evet.
Nerede burada evrim?
Tabii inşallah.
Ne evrimi ya? Yaratılmış başta.
Evet.
Sen diyorsun dünyada evrim geçiriyor. Ya kardeşim bak bütün insanlar daha önce, daha kainat yokken, Big Bang dediğiniz olay daha yokken insanlar yaratıldı.
Evet.
Nerede burada evrim? Kur'an'da evrim var diyorsun. Nerede? Bırak bunları. Adem'le Havva'yı da Cenab-ı Allah zer alemindeyken soruyor. Ben sizin Rabbiniz miyim? Rabbimsin ya Rabbi diyor. Onları cennet moduna alıyor, boyutuna alıyor. Cennet.
Evet.
Cennette evrimin ne işi var ya?
Evet.
Cennet, cennet. Bak bizim bahsettiğimizde cennet. Adem'le Havva'yı nereden getiriyor? Cennetten dünyaya.
Evet.
Zer aleminden cennete, cennetten dünyaya.
Evet.
Nerede burada evrim?
Tabii.
Zer aleminde de evrim yok. Cennette de evrim yok. Ya Adem'le Havva siz ne diyorsunuz? Evrimle oldu diyorsunuz. Araf suresi 172. Hani Rabbin Ademoğullarının sırtlarından zürriyetlerini almış ve onları kendi nefislerine, bak kendi nefislerine karşı şahitler kılmış. Nefis ne demek? Beden.
Evet.
Beden sahibi. Beden, akıl ve iman sahibi bak. Görüyor, duyuyor, düşünüyor, muhakemesi var. Beden sahibi. Bak nefislerine karşı şahitler kılmıştır. Şahit oluyor insan olduğu için. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Demişti de Allah, onlar evet Rabbimizsin, şahit olduk demişlerdi. Bu kıyamet günü biz bundan habersizdik dememeniz içindir. Olunca mesele hallolacak. Halbuki bak zeka ayrıdır, akıl ayrıdır, bilgi ayrıdır.
Evet.
Zeka, akıl ve bilgi. Bunlar ayrı ayrı şeylerdir.
Maşallah.
Yani bilgili olmak illaki akıllı olmak değildir.
Evet.
Zeki olmak da illaki akıllı olmak değildir. Akıllı olmak da illaki bilgili olmak değildir. Zeki olmak da illaki bilgili olmak değildir. Bunların üçünün bir arada olması gerekiyor.
İnşallah.
Olmadığında ezim ezim ezilirsin.
Evet.
İlimle, irfanla, kanunla, hukukla, bilimle, teknolojiyle.
İnşallah.
Biraz eksik, biraz fazla olması bile fark ettirir.
Evet.